Herkese merhaba. Diana Cooper'ın Dönüşüm Zamanı kitabından alıntıdır. Spiritüel düzeyde her şey mükemmel ve ilahi doğru düzenindedir. Burası her şeyi ruhlarımızın gelişmesi için planladığımız yüksek bir titreşim seviyesidir. Bu seviyede gerçekleşmesine rıza göstermediğimiz hiçbir şey başımıza gelemez. Bununla beraber gerçekte hayatımızı yeryüzünde sürdüren canlılar olarak duygularla başa çıkmak zorundayız. Bunlar daha ağır bir titreşim seviyesindedir ve onları temizlemezsek içimizde patlamayı bekleyen bir saatli bomba gibi durur veya ışığın bize ulaşmasını engelleyen bir pelerin gibi asılı kalırlar. Duygularımızı serbest bırakmazsak sonunda daha yoğun, daha ağır titreşimlere dönüşüp hastalık veya rahatsızlık olarak açığa çıkarlar. Fiziksel beden en yoğun titreşime sahiptir. Duygular ruhsal ve fiziksel olarak vücudun akışkan sistemleri aracılığıyla serbest bırakılır. İdrarla dışarı atılır, ter ve gözyaşlarıyla dışarı salınır. Kan bir yarayı temizlemek için akar. Tükürük ve sindirim sıvıları yiyecekleri parçalamak için salgılanır. Kulağımızdan kulak kiri akar. Duygular anlama ve kabul etme yoluyla da dağılabilir. Ağır enerji bu yolla dönüşüm geçirir. Ama kesinlikle kabul edilmeleri gerekir. En yüksek spiritüel düzeyde yakının kaybı üzerine tutulan yas saf bencilliktir. İlahi plan ruhumuzun dersler çıkarabilmesi için mükemmel bir şekilde işler. Kendi bencil kaybımız için yas tutarız. Yeryüzü genellikle hapishane gemisi olarak adlandırılır. Çünkü hepimiz ağır titreşimler için hapsedilmişizdir. Bir an için hapishanede bir süreliğine hizmet verdiğinizi ve oradaki birine sevgi beslediğinizi hayal edin. O kişi özgür bırakılsaydı, onu sizinle birlikte hapiste tutmak istemeniz açıkça bencillik olurdu. Hapishanede bırakıldığınıza üzülmek doğal bir davranış olsa da sevdiğiniz kişi özgürlüğüne kavuştuğu için mutlu olurdunuz. Ölüm de aynı şeydir. Ölüm, ışığın özgürlüğüne kavuşmak için dünya hapishanesinden ayrılmak demektir. Bu yüzden spiritüel düzeyde bir kişinin vefat etmesine seviniriz. Bununla birlikte duygusal düzeyde işler çok farklıdır. Hissederiz, yas tutarız, acı çekeriz. Acımızı kabul edip serbest bırakmazsak kendimiz için çok büyük sorunlara sebep oluruz. Araştırmalar bir ebeveynini kaybeden çocukların yas tutmalarına izin verilmezse yarısının bunu asla atlatamadıklarını göstermektedir. Bu çocuklar hiçbir zaman sağlıklı ilişkiler kuramayabilirler. Birçok insan sevdiği birinin ölümünden 2 yıl sonra kansere yakalanmaktadır. Yani acıyla baş edememek duygusal ve fiziksel sorunlara neden olur. Bir başkasına düşünceler gönderdiğimizde bu düşünceler diğer kişiye uzanan bağlar yaratır. Bu bağlar aracılığıyla duygusal olarak birbirimizi çekip yönlendiririz. Ayrıca onlar aracılığıyla enerji alışverişi de yaparız. Tıpkı bir başkasının kanı gibi bir başkasının enerjisi de bizim için doğru olmayabilir ve her birimizin kendi enerjimizle geçinmeyi öğrenmesi önemlidir.
Sevilen biri öldürüldüğünde şiddet, nefret ve dehşet duygusu muhakkak hissedilir. Ve herhangi bir yakının kaybında olduğu gibi bu duyguların yanı sıra öfkenin, kederin ve acının serbest bırakılabilmesi için önce kabul edilip dışa vurulması gerekir. Cinayet spiritüel düzeyde iki kişi arasındaki bir sözleşmedir. Hiç kimse ruh seviyesinde iznimiz olmadan bize bir şey yapamaz. Yaşam koşullarımızı seçerken neyi deneyimlememiz gerektiğine göre doğumumuzu da seçeriz. Bebek doğum seçimini annenin de razı olmasıyla yapar. Bununla demek istediğim doğmakta olan ruhun annenin yüksek benliğiyle bir anlaşma yaparak doğum geçişini seçiyor olmasıdır. Anne, bebeğin dünyaya gelmek için seçtiği araçtır ve dünyaya gelen ruha dünya okulu için en iyi hazırlığı sunmak adına bu aracı zihinsel, duygusal, fiziksel ve ruhsal olarak düzene koymak onun sorumluluğudur. Bu hayata gelmeye isteksiz olan birçok ruh, zavallı anneyi uzun bir doğum sürecine sokarak bunu belli eder. Ve ruhsal düzeyde dünyaya gelen ruhla yeniden bir yaşam deneyimlemeye isteksiz olan birçok anne, bebeği güç bir duruma sokabilir. Bebeğin deneyimlemesi gereken şey buysa, dünyadaki bütün hazırlıklar bile sezaryeni durduramaz. Görünüşe göre genellikle bitmemiş bir işi tamamlamak için başka bir hayattan ayrıldığımız biçimde yeni bir hayata başlamayı tercih ediyoruz. Yani bıçaklanarak öldürülmüşsek sezaryen'i seçebiliriz. Asılarak öldürülmüşsek göbek kordonunun boynumuza dolanmasını tercih edebiliriz. Ezilerek ölmüşsek zor bir doğum mücadelesi sonucu morarmış bir bedenle doğabiliriz. Başkalarının bize hak ettiğimize inandığımız şekilde davranmasını sağlayabilecek kadar güçlüyüz. Bize farklı davranılmasını istiyorsak inançlarımızı değiştirmek bizim sorumluluğumuzdur. Doğum hikayelerimiz genellikle yaşamlarımızı nasıl yaşayacağımızın bir metaforudur. Yavaş ve isteksizce doğan bebekler genellikle hayatta yapmaları gerekeni yaparken de yavaş ve isteksizdirler. Daha fazla zamana ihtiyaç duyduklarını hissedenler aceleye getirildiklerini hissetmeye devam ederler. Hayata acele içinde gelirsek genellikle aceleci ve çabalayan kimseler oluruz. Sıkışmış bir şekilde hayata gelirsek hayatta da sık sık sıkışıp kaldığımızı hissederiz. Evren bu yaşam pozisyonlarını dikkatimize sunmanın çok akıllıca yollarına sahiptir. Ters doğan bebekler dünyaya gelirken fikrini değiştirdiğini ve geri dönerek uzaklaşmaya çabaladığını ancak çok geç kaldığını hissetmişlerdir. Peki ya geç doğan bebekler? Dünyaya gelme konusunda ya isteksizler ya da buna hazır değillerdir. Birçok ruh evlat edinilmek üzere hayat öncesi seçimler yapar. Çünkü genetik kan bağının değil, sadece spiritüel bağların olduğu bir yaşamı deneyimlemeleri gerekir. Bu her zaman kolay bir seçim değildir. Genç bir adam bana sevginin sevgi olduğunu ve ebeveynliğe bakılmaksızın yalnızca sevginin önemli olduğunu öğrenmeye ihtiyaç duyduğu için evlat edinilmeyi seçtiğini söylemişti.
Dünyaya gelmeye hazırlanan ruh doğumdan önce isim titreşimini rehberlik eşliğinde seçer. Daha sonra bu titreşimi telepatik olarak ebeveynlerine iletir. Ebeveynler genellikle iyi dinleyicilerdir. Ancak bazen biri bu işe diğerinden daha yatkındır. Ebeveynler bazen bir isim seçer, ancak çocuk doğup onu kucaklarına aldıklarında başka bir isim konması gerektiğini bir şekilde hissederler. Ebeveynler bebeğin telepatik mesajına kulak vermeyi reddederse çocuk adıyla çelişebilir ve adını daha sonra değiştirebilir. Kürtaj, düşük, ölü doğum veya erken ölüm sebebiyle kaybettiğimiz bir çocuğumuz varsa bizimle ruhen büyümeye devam eder. Elbette ki bu çocukların fiziksel bir vücudu yoktur. Ancak kendilerini bize gösterdiklerinde onları genellikle yaşıyor olsalardı olacakları yaşta görürüz. Tıpkı doğumumuz gibi ölümümüzü de seçeriz. Yolculuğumuzda keşfetmemiz gereken bir sonraki odaya açılan kapıdan nasıl geçeceğimizi seçeriz. Biri yatakta sessizce ölmeyi seçer, başka biri muhtemelen ailesine ölümüne alışmaları adına bir şans vermek için hasta olmaya ya da birkaç hafta içinde yavaş yavaş dünyadan ayrılmaya karar verir. Bir başkası gösterişli bir şekilde yaşayıp tıpkı yaşadığı gibi çok dramatik bir şekilde bu dünyadan göçmeye karar verebilir. Birçoğumuz başkalarına belirli bir zamanda ölmeyi amaçladıklarını söyleyen ustaları okuruz. Kendilerini hazırlayarak o zaman geldiğinde ruhlarını bedenlerinden ayırırlar. Tek fark bunun bilinçli olarak yapılmasıdır. Çoğumuz ölüm tercihlerimizi bilinçli bir şekilde yapmayız. Kimi zaman bir sebepten dolayı işi uzatırız. Örneğin bir anne kızı dünyanın öbür ucundan gelene kadar ona veda etmek için bekleyebilir. İnsanlara bağlı oldukları ve onları bırakmak istemedikleri için bu dünyada kalmayı sürdüren insanlar vardır. Sevdikleri de onlara tutunarak olmaları gereken yere gitmelerini engelliyor olabilir. Tanıdığımız biri ölüyorsa ona sunabileceğimiz en büyük hediye onu engellemediğimizden emin olmaktır. Bazen insanların ruhları bedenlerini terk ettiğinde onları yaşam desteğiyle yapay olarak canlı tutarız. Bunun spiritüel yasaya aykırı olduğunu düşünüyorum. Ruhu vücuda bağlayan gümüş bağ kopmuş ve böylelikle ruhsal olarak vücudundan kurtulmuş olsa da çok az ruh haftalar, aylar veya yıllar boyunca bir hastane yatağında yatan fiziksel bedenini sürekli dönüp ona bakmanın çekimine kapılmadan terk edebilir. Ötenazi sıklıkla tartışılır. Biri ölüm döşeğindeki ebeveynini onu acıdan ya da onur kırıcı durumdan kurtarmak için öldürüyorsa dikkate alınan şey niyettir. Eylem özverili nedenlerle yapılmışsa karma yaratmaz. Bununla birlikte genellikle en önemli derslerimizi ölümden önceki son haftalarımızda, günlerimizde, saatlerimizde ve hatta dakikalarımızda alırız. Ölüm anı çoğu zaman en büyük aydınlanma anıdır. Dolayısıyla kişi hayatını gözden geçirip ölüm döşeğindeki ebeveynini önemli bir ders almaktan alıkoyduğunu fark ettiğinde bu dersi başka bir vesileyle öğrenmesine yardımcı olmak isteyecektir.
İnsanlar maddiyata bağlı yaşıyorlarsa öldükten sonra yeryüzünden kopamayabilirler. Ölmüş olduklarının gerçekten farkına varamayabilirler. Bu çok üzücü bir durumdur. Hayaletlerin genellikle üzgün olmasının sebebi budur. Bazı insanlar böyle mutsuz ruhları diğer tarafa düzgün bir şekilde geçmeye ikna etmek için kurtarıcı medyumlar olarak çalışırlar. Çok azımız benzer işler yapan onlarca insan olduğunu fark etmektedir. Bunun sebebi bu işi uykularında yapıyor olmalarıdır. Günün 24 saati yeryüzü okulundayız. Uyku anlarımız genellikle en çalışkan zamanlarımızdır. Ölümün kıyısından dönmüş ve ışığı görmüş insanların tüm ölüm korkularını kaybetmesi şaşırtıcı değildir. Bu insanlar böylelikle ölümün yeni bir yaşama giriş kapısı olduğunu öğrenmişlerdir. Hepimiz biriz. Okyanusun suları buharlaşıp yağmur olarak dünyanın her yerine düştüğünde her bir damlacık kaynağı olan okyanusla aynı öze sahiptir. Her damlacık bir şekilde oraya geri dönmenin yolunu bulacaktır. Aynı şekilde hepimiz dünyaya yayılmış ilahi kaynağın bir parçasıyız. Hepimiz birbirimizle ve kaynakla aynı ilahi öze sahibiz. Şimdi bu birliği tanıma zamanı. İçimizdeki ruhun heyecanını hissettiğimiz an kulak verme zamanıdır. Daha sonra en yüce olandan gelen eylem çağrısını duyacağız ve buna yürekten karşılık vermek zorundayız. Çağrılar bireyleri ışığı hedeflemeye çağırdığına göre başlamanın zamanı gelmiş demektir. Gerçek benliğimiz ölümsüz, ezeli ve ebedidir. Şimdi çağrıya kulak vermemiz daha yükseğe, kişiliğimizden daha ötesine, varlığımızın bilge ve affedici parçasına ulaşmamız isteniyor. Amacımız Tanrı ve insanın birlikte çalışıp sevgi, bolluk ve mutluluk dünyasını birlikte yaratabilmesi için kaynağımızla uyum içinde olmaktır. Dönüşüm sırasında her şeyin adil ve mükemmel olduğunu kabul etmeliyiz. Spiritüel yasalar her şeyi yoluna koyar. Tanrı her şeyi dengelemek için sonsuz yönteme sahiptir. Öyleyse kabul edin. Birisi çukura düşmüşse aynı çukura girip onunla acı çekmek tam bir zaman ve enerji kaybıdır. Çukurun tepesinde oturup ona acımak anlamsızdır. Çukura geri atlayacaksa onu dışarı çıkarmak manasızdır. Bize düşen içimizdeki derin bilgeliğe başvurmak ve yapabileceğimiz bir şey olup olmadığını sormaktır. Cevap evet ise çukura düşen sanki kendi çocuğumuzmuş gibi büyük bir enerjiyle onu dışarı çıkarmak için harekete geçmeliyiz. Cevap hayır ise dostlarımıza saygı göstermeli ve sıkışıp kalmaya veya kendi yollarıyla gelişme haklarına saygı duymalıyız. Yapabileceğimiz şey duruma ışık tutmaktır. Bunu yaptığımızda vücudumuzdaki her hücre açılıp ilahi enerjiyi dışarı çıkartır. Auramız parlak ve aydınlık hale gelir. Bu ışık ilgili kişilerin kalplerine ve zihinlerine dokunur. Böylelikle hayal edebileceğimizden çok daha iyisini yapmış oluruz.
Biz kendimizi açıp ışık yaymaya başladığımızda yüce güçler ışığımızı görürler. Işığımızın niteliği vasıtasıyla kullanıma hazır olduğumuzu bilirler. Böylelikle insanlara ve meselelere dokunmak ve mucizeler yaratmak için daha yüksek enerjilerini bizim üzerimizden iletebilirler. Evrende şu anda uzanıp onları insanlığın iyiliği için kullanmamızı bekleyen ham haldeki düşünceler, yeni fikirlerin ve kavramların nüveleri ve harikulade enerjiler mevcuttur. Yeni fikirler ve buluşlar bunu yapmaya hazır olan birileri tarafından anlaşılmak üzere her daim evrende bekleyiş içerisinde ola gelmiştir. Fikirler ulaşılır hale gelince insanlar onlara ulaşabilmiştir. Dünyanın farklı yerlerinde buluşların ve keşiflerin aynı anda yapılmasının sebebi budur. İnsanlar bunu tesadüf diye adlandırıyorlar. Bununla birlikte şu anda ulaşılmayı bekleyen ham haldeki düşünceler her zamankinden daha fazladır. Fevkalade harika enerjiler bizi beklemektedir. Gittikçe daha fazla kişinin onlara ulaşıp onları benimsemeye hazır hale gelmesi henüz kavrayamadığımız bilinç ve farkındalık alanlarına yükselmemize yardımcı olacaktır. Öyleyse egomuzu, kişiliğimizi ve farklılıklarımızı bir kenara koyup küçük şeylerle uğraşmayı bırakalım ve spiritüel benliğimizin güzelce parlayıp ışık saçmasına izin verelim. Yapmamız gereken tek şey düşüncelerimizi antenler gibi bu büyük yeni enerjilere yöneltmek ve onları varlığımıza davet etmektir. Düşüncelere karşılık vermeyecek hiçbir şey yoktur. Sevginin ve ışığın bu yeni enerjileri içimize girip etkilerini göstermeye başlamalıdır. Bunlar bizi daha yüksek düzlemlere taşıyacaktır. Dünya düzlemi çok uzun zamandan beri karanlıklar içinde. Şimdi bireysel ve fiziksel duvarlar yıkılıyor. Gücümüze sahip çıktığımızda diktatörlükler etkisini yitiriyor. Işık yoğunlaştıkça içimizdeki karanlığa odaklanır. Bu artık kontrol altına alınamaz ve titreşimlerimizi arttıramadığımız yerlerde çatışmalar devam eder. Pek çok kişi ışığa ulaşmaya çalışırken büyük dramalar yarattığı için önümüzdeki günlerde kaos, felaket ve karışıklık yaşanacağı söylenmektedir. Ve yol gösterici olanlar hakikatin verdiği güven içerisinde kaos ve karışıklığın ortasında güçlü ve istikrarlı bir şekilde ayakta durmayı sürdürmektedir. Yeni çağın daha yüksek titreşimlerine hazır olmayan birçok kişi göçüp gidecektir ve daha fazla insan gezegeni terk edecektir. Hazır olanlar ruhlar aleminden yardımcı olabilmek için öteki tarafa geçmeyi seçecektir. Birinin yeni çağa hazır olmadığı için öldüğünü asla söylemeyin. Onları gittikleri yere çağıran harika işler olabilir. Bizler sadece kendi ışığımızı arttırmaya odaklanmalıyız. Bu bir dönüşüm zamanıdır. Kaynağa giden yolu temizleme zamanıdır. Şimdi hepimiz kendimizi değiştirmeye ve yükseltmeye davet ediliyoruz.
Şimdi kaynaktan yayılan bu ve benzeri kitapları okumaya çekim duyan kişiler bu süre zarfında dünyaya liderlik etmeye hazırlanıyorlar. Başkalarına şifa vermek, önderlik etmek ve ilham vermek bir onur ve ayrıcalıktır. İyileşme ve öğretme arzumuzun egomuzdan kaynaklı olup olmadığını merak ederek enerjimizi israf etmemeliyiz. Yolumuzda ilerlemeye devam etmeliyiz. Şimdi bizler ışığın yol göstericileri olmaya ve başkaları için yolu aydınlatmaya çağrılıyoruz. Teşekkürler, hoşça kalın.